Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde seri devre ve paralel devre işleyeceğiz. Arkadaşlar sizden ricam, ben de sizin gibi öğrenci arkadaşınızım. Videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız mutlu olurum. Bir şeyler denemeye çalışıyorum. Kendimi geliştirmek ve size bilgi aktarmak için. Destek olursanız teşekkür ederim. Şimdi bu dersimizde seri devre ve paralel devre işleyeceğiz dedik. Seri devre ile başlayalım. Seri devre şekilde gördüğümüz gibi RAB'yi sormuş bize. Seri devrede A noktasından B noktasına olan dirençlere bakıyoruz burada. RAB'miz bizim iki direncin toplamı olacaktır. Şu şekilde düşünebiliriz. A noktasından gelen akım bölünmeden R1 üstünden geçtikten sonra R2 üstünden de geçiyor. Sonra B noktasına geliyor. Bu şekilde düşünebiliriz. Eğer akım bölünmüyorsa bu devre seri devredir. Bu seri devreye bir örnek daha şöyle verebilirim. B noktasından halat çekme gibi düşünebiliriz. R2 ile R1'in kuvvetleri toplanacak. Aynı yönde bir etki edecek gibi düşünebiliriz. Seri devrenin tanımı bu kadardı. Seri devreye sayısal bir örnek çözmek gerekirse arkadaşlar, burada az önceki gibi RAB'yi sormuş bize. A noktası ile B noktası arasındaki dirençlerin değerlerinin toplamı seri devre. Az önce de bahsetmiştik. Dirençleri toplayacağız. Şimdi RAB eşittir R1 artı R2 yapıyoruz. R1'in değeri 2 kilo ohm. R2'nin değeri de 4 kilo ohm. Bunları da topladığımızda 6 kilo ohm oluyor RAB. Seri devrelerde soruların çözümleri bu şekilde oluyor. Paralel devreye baktığımızda ise seri devreden farklı olarak ilk başta söylemiştim, akım tek bir kol üstünden geçiyordu. A noktasından B noktasına gidiyordu. Burada da akım A noktasına geliyor. A noktasından ikiye ayrılıyor. Daha sonrasında da B noktasına gelmeden önce birleşiyor. Tek bir akım halinde B noktasından hareketini tamamlıyor. Şimdi akım bölünüyorsa devre paralel devredir. Bu yorumu yapabiliriz. Paralel devrede eşdeğer direnci bulmak içinse şu denklemi yapıyoruz. 1 bölü R eş eşittir 1 bölü R1 artı 1 bölü R2'dir. Paralel devrenin denklemi budur. Bunu işlemi ilerlettiğimizde tabanları eşitleriz. R2 ile birinci toplam işaretini R2 ile ikinci toplamı da R1 ile çarptığımızda üstler R1 artı R2 olur. Altlarsa R1 çarpı R2 olur. Yani 1 bölü R eş eşittir R1 artı R2 bölü R1 çarpı R2 olur. Buna da takla attırdığımızda R eş eşittir R1 çarpı R2 bölü R1 artı R2. Yani çarpımları bölü toplamları diyebiliriz paralel devrede dirençlerin R eşine.
Burada arkadaşlar A noktası ile B noktası arasındaki dirençlerin eşdeğer direncini bulacağız. Yani RAB'nin değerini bulacağız. Şimdi A noktasından gelen akım ikiye ayrılıyor. Daha sonrasında da B noktasına gelmeden önce birleşip B noktasına ulaşıyor. Şimdi akım bir yerde ayrılıp sonrasında birleşiyorsa buradaki dirençler birbirine paraleldir. Bunu bulmak için de hani dirençlerin değerini bulmak için de 1 bölü R eş eşittir 1 bölü R1 artı 1 bölü R2. Burada iki direnç olduğu için 1 bölü R1 artı 1 bölü R2 yaptık. Dirençlerin sayısı kadar toplanacak eleman da artacaktır. Sonra 1 bölü R eş eşittir 1 bölü R1 artı 1 bölü R2, tabanlarını eşitleriz. R1'i R2 ile çarparız. R2'yi de R1 ile çarparız. Daha sonrasında da bunları topladığımızda R2 artı R1 bölü R1 çarpı R2 bize 1 bölü R eşi verecektir. Takla attırdığımızda da R eş eşittir R1 çarpı R2 bölü R1 artı R2. Kısaca çarpımları bölü toplamları deriz. Denklemde de yerlerine yazdığımızda 3 kiloohm çarpı 5 kiloohm bölü 3 kiloohm artı 5 kiloohm. Çarptığımızda 15 kiloohm, topladığımızda da 8 kiloohm. Sayıları birbirine böleriz. 15 kiloohm bölü 8 kiloohm eşittir 1.87 kiloohm yapar değeri. Bizim RAB'nin değeri 1.87 kiloohm'dur. Bu soruda da arkadaşlar bizden RAB'nin nasıl bir denklemle bulunduğunu sormuşlar bize. Şimdi A noktasından gelen akım R1 ve R2 üstünden geçtikten sonra düğümden I1 ve I2 olarak ikiye ayrılıyor. Daha sonrasında da tekrardan birleşerek aynı akım R7 üstünden geçtikten sonra B noktasına ulaşıyor. Şimdi R2 üstünden geçtikten sonra akım ayrıma geliyor. Biz yukarıdaki ayrıma bakalım. Çünkü devrenin en küçük gözünden başlayarak en büyük gözüne doğru hareket edeceğiz. Şimdi akım yukarı doğru çıktı. Devredeki şekilde yukarı doğru çıktı. Daha sonrasında R3 üstünden geçiyor. Daha sonrasında da ayrımdan tekrardan bölünüyor. Şimdi R2 üstünden gelen akım I1 ve I2 olarak bölündü. I2 R3 üstünden geçti. R3 üstünden geçtikten sonra da I3 ve I4 olarak bölündü. I3 R4 üstünden geçiyor. Daha sonrasında R5 üstünden de I4 geçiyor. Ondan sonra bu iki direnç üstünden geçtikten sonra da devreyi tamamlıyor. Şimdi bu ayrıma baktığımızda I1 giriyor, I1 çıkıyor. Yani bu ayrımdaki bütün dirençler birbirine paralel oluyor. Yani R4 ile R5 birbirine paralel. Çarpımları böyle toplamları işlemini yaparız. Daha sonra bu sonuca da RT1 deriz. RT1 RT3'e seri durumda gözüküyor şu an devrede. I1 akımı R3 ve RT1 üstünden geçiyor. Bunu görmekteyiz. Bu iki direnci topluyoruz. R3 artı RT1. Buna da RT2 diyoruz. RT2, şimdi devreye baktığımızda R2 üstünden geçen akım I1 ve I2 olarak bölünüyor. Daha sonrasında I1, I2 toplanıp tekrardan I akımını oluşturuyor. Burada RT2 ile R6 arasında bir paralellik oluşuyor. Bunu da çarpımları böyle toplamları yaparak RT2 çarpı R6 bölü RT2 artı R6 yaparak bu değerin sonucunu buluyoruz. Ona da RT3 diyoruz. RT3 de A noktasından başlayıp B noktasına kadar tek bir akım geçiyor üzerlerinden. Yani bunların hepsi birbirine seri konuma geliyor. R1 artı R2 artı RT3 artı R7 eşittir RT4 oluyor. Devremizin eşdeğer direnci yani RT4 eşittir RAB tek direnç halindeki değeri bu oluyor. Değer vermedik. Değerlerimiz yoktu. Fakat vermiş olsaydık bu işlemleri yaparak değerlerini bulacaktık. Arkadaşlar burada A noktası ile B noktası arasındaki eşdeğer direnci size bulmayı göstereceğim. Paralel devre bu baktığımızda anlayabildiğimiz gibi. Anlayamıyorsak da A noktasından giren akım dirençlere dağılıyor. Daha sonrasında da B noktasından birleşiyor. Yani A noktasından giren akım aynı, çıkan akım aynı. Yani bu dirençler birbirine paralel oluyor hepsi. Bunları teker teker 1 bölü R eş eşittir 1 bölü R1 artı 1 bölü R2 artı 1 bölü R3 artı 1 bölü R4 artı 1 bölü R5 artı 1 bölü R6 yaparak hepsini bulabiliriz. Bu işlemleri ilerleterek R eşimizi bulabiliriz. Ama şöyle baktığımızda dirençleri ikili ikili kombine ederek, yani R5 ile R6'yı düşünüp çarpımları bölü toplamları yaparak, sonra oradan çıkan dirençle R4'ü çarpımları bölü toplamları yaparak, daha sonrasında aynı şekilde R3, R2, R1 yaparak biz bu yöntemle R eşiti bulabiliriz. Diğer türlü çok işlemle uğraşmadan. Bu soruda da arkadaşlar bu videonun son sorusu. Burada da bizden RAB direncini istemiş. Yani A noktası ile B noktası dirençleri arasındaki değerleri. Burada az önceki sorulardaki gibi yapmayacağız. Burada sayıları vermiş bizlere dirençlerin değerlerini. O dirençlerin değerlerine göre sonuç bulacağız. Şimdi bir önceki soru, hani diğer sorularda söylediğim gibi en küçük gözden başlayarak en büyük göze doğru hareket edeceğiz. Burada en küçük göz R4 ve R6'nın bulunduğu gözler. Yani baktığımızda R4 ve R6'nın bulunduğu göze akım geliyor. İkiye bölünüyor. Daha sonrasında akım birleşiyor. Aynı akım girdi çıktı. İki direnç üstünden geçti. Yani bu iki direnç birbirine paralel. Şimdi çarpımları bölü toplamları işlemini yapacağız. 2 çarpı 3'ten 6, 2 artı 3'ten 5 değerini buluyoruz. 6 bölü 5'te 1.2 değerini bize veriyor. Bu dirence RT1 diyelim. RT1 1.2 değerinde 1.2 kilo ohm. Daha sonrasında diğer bir küçük göze baktığımızda R3 ve R2 dirençleri RT1'e paralel. Burada önce R3 ve R2'nin birbirine olan paralellik ya da seriliğine bakmamız lazım. Dirençler üzerinden aynı akım geçiyor. Yani bu durumda R3 ve R2 birbirine seri durumda. Yani seri durumda olduğunda da topluyoruz. R3 artı R2.
4 artı 2'den 6 kilo ohm oluyor. Yani RT2'ye de 6 kilo ohm deriz. Baktığımızda RT2 ile de RT1 dirençlerinin birbirine paralel olduğunu anlarız. Nasıl? Giren akım 2'ye bölünüyor. Sonra akım çıkıyor. Aynı akımı oluşturuyor. Daha bölünmediği için bu iki direnç birbirine paralel durumda. Çarpımları bölü toplamları yaparız. RT2 çarpı RT1 bölü RT2 artı RT1. 2, 6 çarpı 1.2 bölü 6 artı 1.2'den. İkisi de 7,2 yapar çarptığımızda ve topladığımızda. Buradan bir sonucunu elde ederiz. Daha sonrasında RT3 dediğimizde bu 1 kilo ohmluk dirence, bu direnç R5'e seri bir konuma gelecek. İkisinin de üstünden aynı akım geçiyor. Baktığımızda bu iki direnci toplayacağız. R5 artı RT3, 5 kilo ohm artı 1 kilo ohm. Bunları topladığımızda bize RT4'ü verecek 6 kilo ohm. Şimdi A noktası ile B noktasına baktığımızda giren akım ikiye ayrılıyor. Daha sonrasında da birleşiyor. B noktasına ulaşıyor. Burada bu dirençler birbirine paralel. Çarpımları böyle toplamları yaptığımızda 7 çarpı 6'dan 42, 7 artı 6'dan da 13 yapıyor. 42 bölü 13 de bize 3,23 kilom değerini verecektir. RT4'ümüz, yani bizim RAB'miz 2,23 kilom oluyor. Sonucumuz budur. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Size bilgi verebildiysem ne mutlu bana. Videoyu beğenip kanala abone olursanız beni motive edersiniz. Bir sonraki videolarda daha motive bir şekilde hazırlanma şansım olur. Eğer bir kusurum varsa yorumlarda da belirtirseniz mutlu olurum. Hepinize iyi günler dilerim.